AK Parti Genel Başkan Vekili ve Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım, Konya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Eylül ayı ikinci toplantısına katıldı. Kürsüye ilk gelen isim Başkan Uğur İbrahim Altay oldu. Başkan Altay, Konya modeli belediyeciliğe dikkat çekti.
Konya modeli belediyecilik anlayışıyla öncelikle merkezde çalışmalarımızı yürütürken merkez dışındaki ilçelerimizde de 3 ana hedef üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Birincisi altyapısı tamamlanmış ilçeler, sosyal hayatın geliştiği ilçeler ve en önemlisi de kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın gelirini arttırmakla ilgili çabalar yürütüyoruz.
Başkan Altay'ın ardından belediye meclis üyelerine AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım hitap etti.
2,5 milyona yaklaşan nüfusuyla Konya hakikaten coğrafi alanını da düşündüğümüz zaman bütün buralara yetişmek, hizmet götürmenin kolay olmadığını biliyoruz. Ama değerli başkanımızın ifade ettiği konuyu çok önemsiyorum. Uzlaşma halinde, ortak akılla konuların ele alınması ve o şekilde yol alınması çok güzel bir şey.
Türkiye'nin son 20 yılda altyapıda, iletişimde, ulaşımda, sağlıkta ve birçok alanda eksiklerini büyük oranda tamamladığını belirten Yıldırım, 2023 çok daha güzel olacak dedi.
29 Ekim'den itibaren yeni bir yüzyıla giriyoruz. Bir yüzyılı geride bırakıyoruz. Benim samimi inancım yeni yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olacak. Ve 2023 inşallah çok daha güzel şartlarda geçirmeyi ümit ediyoruz.